Hadi geç Handan, geç, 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 geç.
Ay anne mis gibi koktu he.
Ee, sıcak sıcak yetiştirdik vallahi.
Gel.
Hadi Bahri Bey'le konuştum. Yoldalar, gelmek üzereler.
Aa, termosu unuttum ya, elim dolu. Sen alıverir misin?
Handan.
Kızım kaç kere diyeceğim, orada yapıyorlar çayı da her şeyi de hadi.
Ya Kadir yaptık o kadar alıver Allah Allah ne uzattın ya.
Evet. O çok hazırladık evet hadi.
Oo, hadi Kadir.
Heh.
Bir bak bakayım şu başörtüm başörtümüz et.
Ay çok güzel olmuşsun anne.
Nereye bakıyorsun? Nereye? Ferdi'ye bakıyorsun değil mi?
Ay evet anne, Ferdi'ye bakıyorum ama onu eve almak için değil herhalde. Kapısını kırmak için anne.
Kızım ben çok gördüm o kafa kırmaları.
Anne.
Kadir.
Geldi.
Kadir hadi.
Geldim.
Kadir gel.
Geldi mi?
Geldiler gel. Merhaba Bahri Bey amca.
Merhaba. Buyurun hadi gidelim.
Merhabalar, merhabalar.
Buyurun.
Tabii tabii.
Ya ne zahmet ettiniz canım, ben her şeyi hazırlattım.
Ne münasebet, zahmet olur mu?
Evet.
Peki buyurun.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür.
Buyurun.
Mis gibi de yaptık.
Rica ederim. Afiyet olsun, yeriz. Yeriz yeriz.
Vereyim, vereyim bir tane.
Arabada alırım ben.
Tamam.
Buyurun.
Ay.
Heh, geldik bak şurada karavanlar.
Ha evet.
Demek ki aklımızın başına gelmesi için ıslanmamız gerekiyormuş.
<laughs> Ya ben de senaryo okuduğumda sevinmiştim. Böyle göle düşme, havuza düşme falan saçma sapan şeyler yok diye. Başımıza geldi şimdi işte. Üşüyor musun sen?
Yok be yaz günü ne üşümesi?
Asya dur. Tamam üşüyor musun? Doğru söyle.
Yok hayır.
Yok tamam dur şunu çıkartayım. Sen giy. Hipotermi olursun bak Allah korusun dur.
Ya yok gerek yok tamam abartma ya.
Asya, Asya lütfen hadi. Maçoluk yapmıyorum şu an tamam mı? Mansplaining, maçoluk falan öyle şeyler değil. Tamam. Ben de üşüyorum ama sen üşütme en azından.
Yani maçolukla centilmenliği ayırabiliyorum herhalde yani.
Eyvallah.
Hoca geldi mi acaba?
O gelmiştir de biz ne yapacağız yani? Böyle sırılsıklam lağım faresi gibi giremeyiz böyle sete.
E ne var canım az suya düştük deriz.
Asya bak şimdi sana normal geliyor tabii böyle şeyler alışık olmadığın için. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Şimdi sen buraya ıslak gideceksin. Birisi fotoğrafını çekecek. Yani kötü niyetli olmasa bile yani. Hayatım boyunca internette o fotoğraf. Bir daha silemezsin onu anladın mı? Ben Tolga Tuna yazınca böyle çıkmak istemiyorum açıkçası. Yani hiç böyle bir kariyer planım yok.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız biliyor musun? Bak senin karavanın yakında.
He.
Gizlice senin karavanına girelim. Seni kurutalım, giydirelim. Sen kuruyup giyinince benim karavanıma geç. Oradan benim eşyalarımı getir. Ben de kurulanayım o sırada. Giyineyim çıkalım.
Tamam anlaştık.
Hadi.
Anlaştık.
Dikkat. Dur yavaş. Dur yavaş yavaş bakına bakına gidelim. Biri görürse direkt fotoğraflar. Gel.
Çağla, oyuncularım nerede benim ha? Geleceklerdi, neredeler?
Aa, hoca gelmiş. Gördün mü?
Hiç kimse görmedi mi bunları?
Gel.
Olmuş yolu.
Allah Allah.
Yavaş. Geçelim. Sessizce. Sessizce. Gel gel.
Bir deyince tamam mı? Üç, iki, bir. Donuyorum ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ne ne yapıyorum? Üstümü değiştiriyorum, üşüdüm.
Şunu giy.
E tamam be, canıma minnet verim. Allah Allah.
Bir de soyunuyor ya gözümün önünde. Ay.
Asya Hanım içeride misiniz?
Evet içerideyim.
Bir isteğiniz olursa haber verin lütfen.
Ha tamam. Yok, hiçbir isteğim yok. Teşekkürler. Kapat şu perdeyi.
Çok.
Bakma sakın oralardan bakma.
Kapatacağım be tamam. Ay çok meraklıyım seni görmeye ben şimdi.
Böyle ne biçim sahne bu ya, sinirim bozuldu. Hocam siz buraya bir bakın.
Söyleyin bakayım hemen.
Benim hiç hoşuma gitmedi. Düzeltin burayı, tamam mı? Konuşuruz sonra.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl, ortam hazır mı?
Hazır. E, magazinciler de geldi. Yalnız kimseye söylemedim ben, sürpriz olsun.
Güzel.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk, merhaba.
Bahri abi. Hoş geldin abi, şeref verdin.
Hoş bulduk.
Öyle bir lokasyon buldum ki abi. Harikulade bir tanıtım filmi çekeceğim abi.
Harikulade olsun. Çünkü çok masraf ettim. Ha?
Bahri abi ya.
Ne oldu sana böyle?
Mekan bakarken öyle ters düştüm ben abi.
Ha.
Geçmiş olsun evladım.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, şöyle şu tarafa doğru gidelim, sete bakın.
Bu tarafa doğru.
Evet.
Biraz bir şey yapalım isterseniz abi şöyle.
Aa sizinkiler gelmiş.
Geçelim mi yavaştan şöyle seti görün.
Tamam.
Ay.
Ay.
Abi set böyle.
Niye geldiler ki acaba? İzin vermişlerdi yani.
Sizinkilerin işi belli mi olur? Hele o deli Kadir'in. Neyse burada duracağımıza gidip bakalım. Hadi gelin.
Ay, İnşallah Tolga ile ilgili kötü bir şey yoktur. Anne bir şey mi oldu? Niye geldiniz? Hoş geldiniz. Bir şey mi oldu?
Yok annem, ziyarete geldik.
Normal ziyaret.
Normal ziyaret.
Ee, Bahri Bey, eğer Tolga'nın bir hatası varsa oturup konuşabiliriz. Yani şiddet bir çözüm değil.
Ee, yok, Tolga'nın herhangi bir hatası olmaz. Ben kefilim.
<laughs> İçim rahat etti demek isterdim ama.
Bahri Bey, hayırlı olsun. Yeni bir açıklama mı yapacaksınız?
Tolga Bey'le aranızda bazı sorunlar olduğunu duyduk. Bu konu hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Arkadaşlar artık açıklama falan yok. Artık bundan sonra Aşk Girdabı dizimiz var. Aşk Girdabı bu senenin en iyi yaz dizisi olacak. Ve bu görmüş olduğunuz bütün bu ekip bu dizinin güzel olması için çalışıyorlar. Ve biz de sizi bu yüzden çağırdık.
Evet, gelip bu sıcak aile ortamını kendi gözlerinizle görün istedik. <laughs>
Asya'nın abisi, annesi ve ablası Asya'ya sürpriz bir ziyaret yaptılar.
Kadir Bey, kardeşinizin oyunculuk yapmasına karşıydınız. Ne oldu da bu kadar düşünceleriniz değişti?
Ee, öncelikle kardeşime güvenim tam. Onun yanlış bir şey yapacağını düşünmüyoruz ailecek. Bir de yetişkin bir insan o. Yani o ne isterse yapar, bize de saygı duymak düşer.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bu atışmadan, çatışmadan ekmek çıkmaz. Ama bir ekip ruhu görmek istiyorsanız, koskocaman bir aile görmek istiyorsanız buyurun. Ha, e, şeyin Asya'nın karavanı ne taraftaydı?
Asya, giyiniyor musun? Hadi biz bornozla ayakta dikiliyorum burada yani.
Bir, tamam fermuarımı çekemiyorum ya.
Yardım edeyim mi?
Olur et.
Gel.
Dikkat et ha. Bozma, bir de onunla uğraşmayayım.
Sen hiç merak etme, ben fermuarlar konusunda uzmanım.
Allah'ım hala espri yapıyor ya. Hala espri yapıyor. Yavaş. Yavaş. Sıkıştı mı?
Sıkıştı da sebebi kostümcülerimiz. Siz kostümcüyle konuş, şunları değiştir, fermuarlarına baksın.
Adını yazmışlar annem. Yıldız da koymuşlar.
Tam bekle bir dur, açacağım. Tekrar kapatacağım.
Aa! Asya? Aa! Asya.
Çekin, çekin.
Seversin, tanışalım baştan.
Annem, ne yapıyorum?
Anne biz e, biz göle girmiştik Tolga'yla bugün.
Göle mi girdiniz be ya? Ben fena oluyorum.
Aa, anne dur.
Ah Tolga, ah Tolga bitmedi bu göl fantazin. O manken kızla da gölde yakalanmıştın. Ay ben fena oluyorum.
Öyle değil, öyle Anne, yanlış anlaşıldı şu an. Göle girmedik. Ben göle düştüm.
Evet.
Asya girdi bana yardım etti.
Doğru.
Düş, düştüm ben.
Evet.
Ben düştüm o girdi. Girmedik. Beraber girmedik bakın.
Ee, orada olmadı. Burada mı yapıyorsun lan?
Ay.
Abi.
Aa, abi o ne demek ya? Olabilir mi böyle bir şey?
Niye fermuarını indiriyorsam? Niye indiriyor onu?
Tolga niye indiriyorsun?
Ben fermuar indirmedim abi bak. Fermuar indirme yok. Kaldırıyorum. Biz düştük ıslandık diye soyunduk. Onu giyinme bu şu an.
Soyunduk ne demek? Ne soyunduk ne?
Tamam, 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 tamam.
Soyunduk ne demek Tolga?
Ya abicim soyunduk derken.
Aa!
Ya ıslandığımız için soyunduk ya. O yüzden soyunmadım mı?
Beraber mi soyundun?
Anne! Anne! Anne!
Herkes niye bayılıyor? Anne! Tolga yeter artık be. Telef oldu insanlar. Bayıldı bayılan bayılana.
Adam sanmıştım lan seni. Bana söz verdin lan. Bacın benim bacımdır demedin mi lan?
Abi.
Yazıklar olsun lan sana.
Abicim ben aynı çizgideyim hala. Değişen bir şey yok. Şu an çok kötü gözüküyor durum. Ben anlıyorum ama siz beni anlamıyorsunuz. Anlatsam anlayacaksınız vallahi bak.
Hadi anlat lan, dinliyorum anlat. Bacımın karavanındasın. Bornozlasın. Anlat, izah et.
Abi.
Ya seviyorlar birbirlerini.
Bir tanısan seversin, tanışalım.
Kim?
Seviyorlar mı?
Kim seviyor ya?